I Thank you so much. I did I am okay. I did My feet okay. are gone. Hey, where are we going? I, tenge, tenge. I Thank you so much. I did.

Of abla ya neredesin? Kurtar beni. Nereye gidiyor bu ya? Nereye getirdi bu beni ya? Hey ne oynayıp duruyorsun? Aa durdu. Aa araba durdu. Şimdi operasyon yapalım ve kardeşim kurtaralım. Nereye getirdi ya bu beni? Şuna bak ya. kaçır getire getire bizim yazdığım buraya getirmiş. Aa buraya gelmişken evdeki nöfleri alayım bari. Hey, ne yapacağız burada? Niye geldik? soru soruyorum. Bu oynuyor ya. Bunlar noktalar da iyi oldu ya. Nisa'yı bunlarla kurtarabilirim. Şu taraftan yetişirim. Aa evet burası çok iyi. Yaklaştım arabaya. Aa ne yapıyor bu? Bekle Nisa kurtaracağım seni. Al dışarı bakıyor. Ne yapıyor bu yukarı çıktı. Birazdan beni ablam kurtaracak görüyorsun. Nisa'nın sesini duydum. Aa, ablamın sesini mi duydum? Vallahi şimdi abi ablam geliyor senin elinden kardeşimi kurtaracağım ve seni yakalayacağım. Eyvah şimdi ne yapacaksın bakalım. Nasıl kızdırdım seni. Biraz daha yaklaşmalıyım. Ablam sandalyelerin oraya kadar gelmiş. Hadi bakalım Nisa'yı kurtaralım. Acaba onun kapıdan mı girsem arka kapıdan mı? Of abla hadi. Evet evet bagajdan girelim. 10 adım kaldı. 8 adım kaldı. 7 adım kaldı. 5 adım kaldı. 4 adım kaldı. Evet bagajı açtım. Bu ne ya? Çekil şuradan. Buradan girebilir miyim ben? Yok ya. Buradan olmayacak. Ben ön kapıdan gireyim. Ana açıyor şey çıktı. Nasıl bir şey ya bu? Ne istiyor bizden bu? Beni köşeden hapishan oldun değil mi? Sen kurtaracağım. Sonra mı gitsem acaba? Evet bir de buradan deneyeyim. Yok ya buradan da olmayacak. Başka bir yerden girmen lazım bu arabaya. Arabayı kilitledi bu. Ne yaparsan yap kurtaracağım kardeşimi ve yakalayacağım seni. Nasıl gireceğim ben buraya nasıl gireceğim Aha bu cam açık Buldum Nisa bu cam açık Buradan kapıyı açabilirim İlerleyelim Nisa bekle yakalayacağım onu Ama neyi yakalayacaksın gitti ya Gitti mi Ama evinin nerede olduğunu gördüm Nasıl yani Nisa evinin nerede olduğunu görebildin mi Evet nerede olduğunu biliyorum Gidelim o zaman bulalım şunu Abla ben buradan açamıyorum Kapı gitti Aa, Doğru ya tamam ben açıyorum İşte abla buraya girdi Demek ki ormanın derinliklerinde Evet abla buraya girdi Peşinden gidecek miyiz Hava da kararıyor gibi Aynen birazdan hava kararır Abla yarın mı devam etsek Neyse onu sonra yakalayacağım. Ah! Ne oldu? Havuzu önce ben atlayacağım. Hey! Evet. Of abla ya ben sana arabadan uzaklaşmayalım demedim mi? O gördüğümüz şeyler de neydi? Ne bileyim abla çok garip şeylerdi. Bir rengarenk bir şeyler vardı değil mi? İnsan niye yaptın ya? Kurulduk birbirimizi. Ablacığım ne taraftan geliyor? Yok ne sabi bir şey hadi yürüyelim devam et. Abla burası ne? Nereye geldik biz? Ben de bilmiyorum ki çok değişik. Orman var her yerde, her yerde ağaç var. Of baba neredesin? Hemen bizi bıraktın. Annem Ay de yok. koşmaya devam edelim. Tamam koş. Abla ya böyle asker gibi oldu. Neyse bek korkarlar boş ver. <laughs> koş, koş abla koş. Nisa benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görüyorum. Araba koş. Ne oluyor ya? Baba sen o... burada mıydın? Evet buradaydın. Evet yatıyordum ben sizi aradım bulamadım yoruldum. Baba de dip dip bir biz de evet. Siz arabayı mı arıyordunuz? Evet arabayı arıyorduk ben baba. Ben bilmiyordum ki sizin arabayı aradığınızı. Siz, baba. Siz ne oldu? Nefes nefese kalmışsınız. Biz oradan giderken böyle al, karşımıza giden garip evet, birileri çıktı. Evet. Garip birileri mi? Garip birileri mi çıktı? Evet. Güzelmiş Nereden birileri? çıktı garip birileri? Evet. Baba çıktı. Sonra koştuk biz. Kızım, o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı? Evet, evet, ben o. malzemeleri topladım. Neyse. Hiç bir şey bir o, tamam, evet. o zaman ben malzemeleri topladım ya. Bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim. Ha. Baba! Ne oldu? Oradan biri geliyor. Bak, biri mi geliyor? Dedemiz evet. Han nerede? Bak gizemli biri. Bizim dedemiz kişi orada. Nerede hani? Bak, or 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 orada, Hani Melisa ben göremiyorum. Baba, bak işte orada elinde bir şey var. Evet, aa, ah, ah, aa. Değil. ağacın arkasında. Evet, Nisa aa, ağacın arkasında. Baba evet ağacı. Baba, baba o, bu tarafa kaydı. bakıyor. Baba kırmızı kırmızı gözleri var. Baba Ellerindeki ne? ne? Nisa baba. ellerindeki ne bunun? Balon, baba balon, balon. Aa, bir şey diyeceğim ne bu? bu Nisa. Ne? Hiç görmedim ben böyle bir şey. Aa, Bunu Nisa, Nisa de, Melisa yok. şuna bakar mısın? Ellerinde ya, bir, de bir şey, şey de, var. Baba, Ay yüzüne bak şunun. Baba. Aa. Dişlerine bak dişlerine. Dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Evet, Nisa evet, gülümsüyor. dişleri. Gülümsüyor mu kızıyor mu suratı? evet. evet. Ben suratını baba, ne olduğunu anlamadım. Baba, baba, baba. Ne oldu? Bir şey diyeceğim. Suratını bir ne olduğunu anlamadım. Balon satmak mı istiyorsun? Yok kızım yok. Eli, aa elindekinin içinde bir şeyler var. Aa onların içinde bir şey var. Renkli renkli ay, olan şeylerin içinde ay, bir anne. şeyler var. Baba abla saklarsak ya. Aa Nisa Melisa'yı zaten direksiyondan göremez evet. herhalde. Ay yüzüne bak şunun çok garip. Ne olduğunu baba, anlamadım. Evet, baba gülüyor güle güle bize geliyor. Güle güle mi geliyor? Hayır gülmüyor bence kızıyor gibi. Kızıyor mu? Aa, geldi bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya elindekinin içinde balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler baba. var. Baba ne yapacak bu? Ya içinde bir şeyler varsa? Aa, baba ne oldu? Ya içinde bir şeyler varsa? Aa, kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize getiriyor. Baba baba o, baba. baba Gözüne bak şunun. bir şey yazıyor. Gözüne bak şunun. Baba kırmızı gözleri var. Baba gözüküyor mu? Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Evet, Mesaj vermeye çalışıyor. Değiştirdi. Mesaj vermeye çalışıyor vallahi. Evet. Ne yapıyor bu ya? Baba çok yakınlaştı bu ya. Aa yakınlaştı. Mesa yaklaştı. Mesa ne baba, yapacak? Baba pipleyeyim mi? Aa Melisa. Melisa bu bir şey yapacak. Baba, bir Elindeki. Mi? Bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Nisa sakın çıkma. Ya bu kim? Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına Ama bak. Kıpırdıyor mu o? Melissa şunun ağzına bakar mısın baba. dişlerine? Evet, Dişlerinin arasında dili var. Evet. E gözleri ne böyle kırmızı bunun? Ay baba. Kare gözleri var bunun. Baba, çok baba. değişik. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Yok Kare be, kapkara. Suratına bak şunu. Kapkara olmuş suratı. Baba. Ay, aha kötülük kralı mı bu yoksa? Yoksa baba. kötülük kralı falan Aslan mı bu? Kral gibi bir kral mı acaba bu? Allah'ım. Ne oldu. Ne Arabanın yapıyorsun? Arabanın üstüne mi çıkıyor bu? Aa geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. <laughs> çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma arabamı göçerteceksin ya. Evet. Arabamın kaputunu göçerteceksin. Ama yeni araba alırsın. Ya araba yes seni. <laughs> bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın? Bu, bu, bu. Allah üst camın açık. Melisa bu, bu. üst cam açık. Bu, bu. Balonları buraya atmasın. Bu, bu. Melisa balonları bu, bu, bu. buraya atmasın. Bu, bu. Melisa üst Bana camı kapat ya. Allah abi buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. O geldi. Nisa tamam senin arkanda. Baba? He? Nereye gitti bu? Burada. Burada değil abi, mi? Baba Nisa çok saklı. Nisa. Şuraya. Nisa çık çık. Nisa. Hı? Nisa. Hı? Aa nereye gitti bu? Biliyor Nisa bu yok. Biliyor yok hiç gördük. Nereden bakacaksın? Üstten. Üstten mi? Nisa bir şey görüyor musun? Allah'ım yarabbim. Vallahi... Melisa bir şey var mı? Nisa bir şey Ayak görüyor musun? Ayakta bir çıkma. Baba hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok mu? Evet. Nisa sağa sola öbür tarafa her yere bak. Allah'ım ne yapıyor? Nisa sen göremedin mi nereye gittiğini? Baba, babacığım bizi kontrol olabilir mi? Ne bileyim ben tuzak falan mı kurdu acaba? Evet. Hadi gel bakalım. Baba <laughs> ya ağacın arkasındaysa. Baba, ya, göremiyor musun Nisa yok diyorsan yok. Şeyim. Bence bence ne yapalım? Siz durun arabada ben bir bakayım tamam mı? Baba dikkat et. Tamam evet. bakıyorum bir saniye. Aa Melisa Nisa. Gitmiş. Gitmiş mi? Gelin gelin ben gitmiş. Evet. Valla gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok. Melisa, yok. Hiçbir yerde yok. Bak, Melisa koş. Melisa koşun koşun. Baba. Koş. Melisa. Evet. Melisa buraya bırakmış. Ne ben oldu? içinde bir şey var herhalde. Valla içinde bir şey var Melisa. Evet, Nisa. Baba. Nisa. Baba nasıl patlatacak mı acaba? Ben patlatayım mı? Baba, yani. Tamam. Var. Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa. Baba, ben Dur ben hangisini ben patlatayım? patlat. Hangisini? Pembeli mi? Aa, bunun içinde ben ne var ya? Dörtteyiz. Aa, altında bir şey var bunun. Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek. Kap patlatıyorum. Kıpırıyor. Ne oldu? Kıpırdıyor. Mu? mu? Melisa patlatıyor o zaman. 1 2 3 Oh. Aa, bu ne ya? Aa, ne var altında? Ne var? Aa. Aa, Aa bu ne? Adam, Aa, Nisa bakar mısın? Ne çıktı? Nisa. Wow. Tamam senin. Dur tamam. dur. Dur, dur bu. Sarılıyı patlatıyorum. Sarılıyı patlatıyorum. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. Bunu mı patletim buna mı? Beyaz diye bence. beyaz mı? Ya. Ha. Bayağı. Ya şundadır ya bunda helvacını kızın da. Oh bu çıktı. Patlatıyorum. Nisa patlatıyorum. Patlar. Nisa patladı gitti. Oh. Ee bu ne? Bu ne? Aa, baba, Aa mavi şeker. şeker Valla mavi şeker çıktı. Baba, Şimdi. Beyaz yatağı. Mavi, mavi yatağı. mi beyaz yatağı. mı? Beyaz baba da o daha yakın. Beyaz. Hadi patlatıyorum Nisa. Bu ne ha? <laughs> Ah. Ah bu ne? bunda da şeker. Ah, çıktı. bunda da şeker çıktı. Evet. Baba gelmesin geri. Ne bileyim ben Baba gelir mi? Çıktı. Neyse etrafa da bakar <laughs> olun tamam mı? Hangisini? Mavi mi? Böyle. Patlatıyorum. 1 2 3. nisa belli patlıyor. <laughs> Oha! bunda da şeker çıktı. Ya, ya, ya bunda, bunda, da da şeker çıktı. bunda da şeker çıktı. Bunda da şeker çıktı. Tamam ol, bu benim oldu. De tamam bu benim oldu. Hadi bakalım. İnşallah bunda daha güzel bir şey çıkar evet, ya. Ah! Oh. Ee, ne çıktı? Bu ne? Allah'ım yarabbim. ya Rabbi. Ben çıka çıka bana bu çıktı? Ne? Ya çekil çekil. Ne ne yapacağız? Koşun arabaya binin arabaya. Arabaya bin. Ha Nisa, Merisa, şu tarafta ses geliyor ya. Tekrar bu adam. Yok be, arabada yok. Arabada biz buradaydık. Nisa binin. Nisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya. Tamam, herkes yerine binsin. Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın tamam mı? Bana söylemeden uzaklaşmıyorsunuz. Hı. Hadi görüşürüz.